Arkadaşlar selamlar. Bugün farklı bir şehirdeyiz, Berlin'deyiz. Berlin'e gelir gelmez aslında Kreuzberg'e geldik. Burası aslında çok popüler olan bir yer. Ee, Killa Hakan'dan bilirsiniz aslında. Saat onda Simirna Kuru Yemiş'in önüne geldiğinde aslında yer burası. Ee, değişik bir konsepti var. İşte istediğiniz çerezi alıp, çayını alıp burada yiyebiliyorsunuz. Biz de bu arada beş altı gündür çay içmediğimiz için aslında buradan çay aldık. Ee, iki tane çay bu arada dört euro verdik. Şu an Kreuzberg'i geziyoruz. Gerçekten İstanbul'dan hiçbir farkı yok. Yani tamamen İstanbul gibi diyebiliriz. Bakalım biraz gezdikten sonra ara videolar arasından Kreuzberg'i gösteririz size.
Evet, şu anda Kreuzberg merkezindeyiz. Ee, buraya e, Berlin istasyonundan yirmi yirmi beş dakika kadar e, sürede geldik. E, iki aktarmayla ulaşabiliyorsunuz buraya. E, burası Türklerin yoğunlukta olduğu bir bölge. Nüfusun oldukça fazla olduğu bir bölge. E, girdiğinizde zaten bu tabelanın altından sağlı solu bir sürü Türklere ait e, Türkçe tabelalar bulunan yerler görebileceksiniz. Hem yemek yerleri, hem fotoğrafçılar, hem kuaförler gibi. E, keyifli bir yer. Geldiğinizde Berlin muhakkak buraya uğramanızı tavsiye ediyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi de Mustafa e, Gemüse Kebap'tayız. E, burası bayağı popüler bir dönerci. E, inanılmaz kuyruklar oluşuyor önünde. Biz çok iyi saate denk geldik. Biraz yağmur yağıyordu. Normalde gelen arkadaşlarımız iki buçuk saat kadar beklediklerini söylediler ama biz yarım saatte hallettik. E, bir dürüm, e, bir tane ekmek kebap, bir tane de ayrana ne kadar verdik?
Şöyle oldu. Ayran bir euro, ekmek yedi on, e, dürüm ise sekiz otuz gibi bir fiyatı var. Oldukça doyurucu bu arada. Yani biz çok beğendik.
Tadı bayağı lezzetliydi bu arada. Ee, biz hani çekeriz falan diye düşündük ama elimizde alınca ve sonunu biraz bekleyince böyle e, elimize gelir gelmez hemen yiyip bitirdik döneri. O yüzden size gösteremedik ama gelirseniz muhakkak uğrayın.
Ulaşım konusunda da bu arada bakın direkt şurada bir durak var. Mehring, Mehringdamm diye olarak geçiyor bu arada. U altı ile geldik. Bundan bakın direkt çıkınca karşınızda direkt sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi Mustafa Gemüse Kebap var. Şu anda aslında aktif olarak sırası şöyle. Merhabalar, şimdi de Berlin Duvarı'nın olduğu yerdeyiz. Ee, öncelikle ulaşımdan bahsetmek isterim. Bu arada araba, arabalar çok geçtiği için araba sesleri geliyor olabilir. Ee, öncelikle ulaşımdan bahsedebilirim. Biz M on, M on treniyle geldik bu arada. E, trenle geldikten sonra bir üç yüz dört yüz metre kadar yürüdük. Bu gördüğünüz aslında duvar boyu komple, e, duvarlarda bu arada buna benzer aslında resim, görseller var. E, bu arada oldukça kalabalık. Yolun diğer tarafından geleceksiniz buraya. Yani buraya biraz yürüyeceksiniz. Zaten kalabalıktan da e, şunu görürsünüz. Bunun ismini de yanlış hatırlamıyorsam Sovyet Kardeş Öpücüğü olarak geçiyor. E, gördüğünüz gibi aslında herkes buradan görsel çekiyor. Buraya da gelmenizi önerebiliriz.
Arkadaşlar merhabalar. Şimdi de Berlin'de Müzeler Adası bölümündeyiz. E, toplamda beş adet müzenin bulunduğu bir alan burası ve bir kilometre karelik alanı aslında beş büyük müze yapılmış. Ee, eğer günü, gününüz varsa, eğer müsaitseniz bu arada burayı gezmenizi tabii ki önerebiliriz. Yani bizim çok zamanımız olmadığı için ve ben Pergamon'u çok merak ettiğim için Pergamon'a geldim. Pergamon'la alakalı şöyle bir durum varmış. Ee, benim istediğim İzmir Bergama'daki bulunan işte tapınak bölümüydü galiba. Tapınak bölümünün olduğu alan kapalı ve e, galiba bu Ekim'de kapatılacak. Kimi bölüm iki bin yirmide, diğer bölümler iki bin otuz yedide açılacakmış. Yani bu sebeple aslında biz kendimizi şanslı olarak nitelendirdik. Ee, biz bu arada buraya gelmeden önce biletleri aldık. Biletlerinizi istediğiniz tabii ki her yerden alabilirsiniz. Hem istediğiniz müze varsa onun üzerinden bilet alabilirsiniz. Yani biz sadece mesela Pergamon Müzesi'nden bilet aldık. Ya da direkt müzeler bölgesinden, müzeler adasında ki bulunan beş müzede geçerli olan biletleri de tabii ki alabilirsiniz. Direkt arkamızda görünen ise direkt e, kilise,
Dom Katedrali.
Dom Katedrali olarak geçiyor. Ve gerçekten oldukça ihtişamlı bir alan. E, Pergamon Müzesi ile alakalı şunu söyleyebilirim. İçeriye çantayla giremiyorsunuz arkadaşlar. Yani belirli bir çanta boyutu var. O çanta boyutunu eğer yetiyorsa çantanız içeri alıyorlar. Yetmiyorsa hemen alt katta bir çanta bölümü alanı var. bir euroya da iki euro veriyorsunuz bu arada. Kasayı kullanabiliyorsunuz, çantanızı koyacak. Açtıktan sonra da paranızı geri veriyorlar. Yani parayı almıyorlar kullanmak için. E, ulaşım konusuna gelirsek de bu arada çok merkezi bir yer burada burası. E, müze durağı olarak düşünebilirsiniz. Ona benzer bir ismi var. Müze durağından indiğiniz takdirde direkt zaten karşınızda şu görüntüyü göreceksiniz. Ve e, şu an bulunduğum alanın hemen arkasında, yani buraya yüz metrelik bir alanda Pergamon Müzesi, bu şekilde e, ulaşımı oraya yapabilirsiniz.
Evet Dilara, Berlin hakkında ne düşünüyorsun?
Güzel. Yani bir daha gelirim. E, çünkü bence çok keyifli alanları, yerleri var. Biraz daha böyle sindire sindire gezmek isterim. Biz buraya iki gece, üç, üç gün gibi bir süre ayırdık. Ee, bir de işte senin o görmek istediğin alanı Bergama Müzesi'nde göremedik ama dört yıl kapalı olacağını söyledi içerideki görevli. Artık dört yıl sonra belki bir daha e, bu vesileyle tekrar gelip ziyaret ederiz burayı. Evet arkadaşlar, şu anda da Holocaust anıtındayız. Almanya'nın başkenti Berlin'de e, Holocaust'ta hayatını kaybetmiş Yahudilere adanmış bir e, anıt mezarındayız. E, burası Brandenburg e, kapısının e, beş dakika yürüme mesafesinde. Geldiğinizde muhakkak buraya da uğramalısınız.